Sandık Oyundan herkese merhaba arkadaşlar, ben Efe. Ben bugün sizlerle beraber e, Minecraft'ta e, isim e, isim değiştirme geldi biliyorsunuz. İsim değiştirme göstereceğim. Bu arada e, Emre ile ben isimlerimi değiştirdik. Hemen şuraya da açılırsa isimlerimizi açılırsa yazacağım. Emre Sow, Efe Sow. Görmüş olduğunuz gibi arkadaş için çekiyorum aslında videoyu. O işte sordu bana, şimdi ben de kanalda takipte kal dedim. Şu şekilde isimlerimizi ben göstereyim. Daha sonrasında kapatalım. Kapatalım. Gelelim. Burada aynı buradan gelmediğini çekiyorum. Ve şimdi arkadaşlar Google'a girelim. Ee, buraya hemen şöyle büyütelim, daha havalı olur. Buraya Mojang, şuraya şu şekilde Mojang yazıyoruz. Enter dedik. Şimdi buradan şöyle ben boş verim belki rahatsız olan izleyiciler vardır belki. Burada arkadaşlar Mojang Account yazıyor. Buna tıklayın. Burada arkadaşlar register account falan var. Buradan login'e tıklayın ve hesabınıza arkadaşlar giriş yapın. Com. Hemen ben şifremi girdim. Hop, error paste paste post paste. Kusura bakmayın, yanlış yazmışım. Girdikten sonra burada what's your pet name falan sordu bana. Ben de cevabımı verdim. Ben, ben çünkü foto şey koymuştum. Görmüş olduğunuz gibi buraya geldiğinizde F S O e, yazıyor. Profile name. Yanında da change yazıyor. Change'e tıklayın. İşte ben şimdi burada new, new şey falan diyordu. Yeni isminiz falan diye yazıyordu ama ben tabii ki de ismimi değiştirdiğim için e, otuz günde bir değiştirebilirim, yani her ayda bir değiştirebiliyorsunuz. Benim yirmi yedi günüm kalmış değiştirebilmem için. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.